Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışmalar vardı. Hem Ali Mahir Başarır hem de DEM Partililer itirazları vardı. Hükümete yükleniyorlardı. Haksızlık diyorlardı, demokrasi diyorlardı, özgürlük diyorlardı ve hükümete yükleniyorlardı. Bu böyle olur. Olacak da yani iktidar ve muhalefet adı üstünde olmaya devam edecek. Tabii ki iddialar konusunda hükümetin yaptığı çalışmalar, yapmadığı çalışmalar var. Yani 11 kenti kapsayan depremde yaraların tamamının sarıldığını hükümet de söylemiyor. Zaten bir hedef veriyor, süreç içerisinde çözeceğiz diyor. Arka sokaklardan bahsediliyor. Ana arterlerden değil, arka sokaklara geçin deniyor. Evet, arka sokaklarda özellikle arka taraflarda insanların neler çektiği görülebilir. Gelin de İzmir'e bakın. Gelin de İstanbul'a bakın. Gelin de ülkenin çeşitli böyle metropol şehirlerine bakın. Orada da gerçekten sıkıntı var. Ama esas 11 kenti kapsayan depremde vatandaşın içinde bulunduğu çilenin gerçeğini ortaya koymaya çalıştılar. Burada hükümetin konuya hakim olduğunu düşünenlerdenim. Kısa sürede hükümet bu sorunları çözeceğini sözünü verdi zaten. 2025 yılının 31 Aralık'ına kadar hiç konutu olmayan vatandaş kalmayacak demişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.